Biz fizikçiler uzaya baktığımızda uzaylı yaşam için küçük yeşil adamları aramayız.
When we physicists look in outer space for alien life, we don't look for little green men.
Birinci tip, ikinci tip ve üçüncü tip medeniyetler üzerine odaklanırız.
We look for type one, type two, and type three civilizations. A type one civilization has harnessed its planetary power.
Birinci tip medeniyet, gezegensel güçleri kontrol eden bir medeniyettir.
They control earthquakes, the weather, volcanoes.
Bu medeniyet depremleri, hava durumunu, volkanları, şehirleri, okyanusları, yani gezegenlerindeki her şeyi kontrol eder.
They have cities on the ocean. Anything planetary, they control. That's type one. A type two civilization is stellar.
İkinci tip medeniyet, yıldızsal güçleri kullanır.
They've exhausted the power of a planet, and they get their energy directly from their mother star.
Bir gezegenin tüm enerjisini tüketmiş ve enerjisini doğrudan yıldızından alır. Güneş parlamalarını ve güneşin kendi gücünü büyük makinelerini çalıştırmak için kullanır.
They don't go and get a suntan on a weekend. They use solar flares. They use the power of the sun itself to energize their huge machines.
Sonunda bir yıldızın gücünü tamamen tüketir ve galaktik bir medeniyet haline gelir.
Eventually, they exhaust the power of a star, and they go galactic.
Üçüncü tip medeniyet, galaksilerdeki milyarlarca yıldızın gücünü kullanır.
They harness the power of billions of stars within a galaxy.
Örneğin Buck Rogers bir tip bir medeniyete, yani gezegensel bir medeniyete karşılık gelir.
Now, for example, Buck Rogers would correspond to a type one civilization, a planetary civilization. Star Trek and the Federation of Planets, who colonized the two-star system, would correspond to a type two system.
Star Trek medeniyeti, Kolonileştirilmiş Gezegenler Federasyonu ve birkaç yıldız sistemini içeren bir yapı olarak tip iki medeniyete örnektir.
And the Empire of Star Wars would correspond to a type three civilization.
Yıldız Savaşları İmparatorluğu ise tip üç medeniyete karşılık gelir.
Now, what are we on this scale?
Şimdi bu ölçekte biz neredeyiz?
We are type zero.
Sıfır tipindeyiz. Hatta enerjimizi yıldızlardan ya da galaksilerden değil, ölü bitkilerden, petrol ve kömür elde ediyoruz.
We don't even rate on this scale. We get our energy from, not from stars or galaxies, we get our energy from dead plants, oil and coal.
Ancak yaklaşık yüz yıl içinde tip bir statüsüne ulaşabileceğimizi hesaplıyoruz.
But we can calculate when we will attain type one status in about a hundred years.
Her gazete okuduğumda bu tarihi geçişin kanıtlarını görüyorum. Tip sıfırdan tip bire geçiş sürecindeyiz.
Now, every time I read the newspaper, I see evidence of this historic transition from type zero to type one.
İnsanlık tarihindeki en önemli çağlardan birinde yaşıyor olmanın ayrıcalığına sahibim.
And I am privileged to be alive in the most important era in the history of the human race, the transition from type zero to type one.
Gazeteyi okuduğumda her yerde bunun kanıtını görüyorum. Örneğin Avrupa Birliği ve NAFTA, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika arasındaki Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması.
I read the newspaper and I see evidence of this everywhere. What is the European Union?
Neden kuruldular?
The European Union has been formed to oppose NAFTA, that is the United States, Canada, and Mexico.
Çünkü büyük bir tip bir ekonomisinin başlangıcını görüyoruz. Gezegensel ticaret engelleri kaldırılıyor ve uluslararası ticaret tip bir medeniyetinin temel bir parçası haline geliyor.
But why? Because we're seeing the beginnings of a type one economy. Huge planetary trading blocks are the beginnings of a type one economy.
Peki bu tip bir ekonomisinin dili ne olacak? Gezegensel düzeyde bir dil.
And what language will this type one economy speak?
Bugün dünyanın her yerinde, özellikle seçkinlerin ikinci dil olarak İngilizceyi konuştuğunu görüyoruz.
Everywhere I go around the world, I find that the elites, the elites all speak English as a second language.
Gelecekte insanlar kendi ana dillerini konuşmaya devam edecekler. Ama bunun yanı sıra tip bir dili olarak büyük ihtimalle İngilizce kullanılacak.
In the future, the planet Earth will be like that. Everyone will speak their own native language, but on top of that, there will be a type one language, probably English.
Bunun yanında bir tür gezegensel kültür ve bir tür politik sistem de ortaya çıkacak.
There's also gonna be a type one culture and a type one political system as well.
Dünya üzerinde herhangi bir yere seyahat ettiğinizde hemen tanınabilecek iki ikonik figürden bahsediliyor.
You can go anywhere on the planet Earth and show people pictures of two individuals that are instantly recognizable by any human, Madonna and Arnold Schwarzenegger.
Madonna ve Arnold Schwarzenegger. Bunlar tip bir medeniyetinin oluşturduğu kültürün sembolleri. Ayrıca Hollywood filmleri, rock and roll, rap müzik, mavi kot pantolon gibi kavramlar da gezegensel kültürün parçaları olacak.
In other words, we're talking about Hollywood movies. We're talking about rock and roll, rap music, blue jeans.
That's gonna be the planetary culture of the planet Earth.
İnternet ise bu geçişin başlangıcıdır. Tip bir telefon sistemi internet üzerinden şekilleniyor.
And what is the internet? The internet is the beginning of a type one telephone system.
Bu yüzden bu geçiş, insanlık tarihindeki en önemli süreçlerden biri.
That's all it is.
Ancak bazı insanlar bu geçişi istemez, hatta bundan korkar.
And so this transition is perhaps the most important transition of all time.
Çünkü bu geçiş, eski bölgesel ya da yerel sistemlerin ve ayrıcalıkların yıkılmasını gerektirir.
Some people don't want it. They fear this transition because this transition is to a planetary civilization tolerant of many cultures.
Bu durum, yeni bir dünyayı kucaklamak yerine bazı grupların direnç göstermesine yol açabilir.
These are the terrorists. They, in their gut, they fear this because they know they are witnessing the birth pangs of the beginning of a new planetary civilization, and the terrorists want nothing to do with it.
Gezegensel bir medeniyet, birçok farklı kültüre hoşgörülüdür. Ancak bazı gruplar, özellikle teröristler, bu değişimden korkuyorlar. Bunun nedeni, bir gezegensel medeniyetin doğum sancılarına tanıklık ediyor olmalarıdır.
This transition is also the most important because it's not clear if we're gonna make it.
Teröristler, yeni bir gezegensel medeniyetin başlangıcını istemiyorlar.
When we look at outer space, we see no evidence of type one, two, or three anywhere.
Bu sürecin bir parçası olmayı reddediyorlar. Çünkü onların hedefleri bu yeni düzenle hiçbir şekilde bağdaşmıyor.
No evidence whatsoever.
Bu geçiş, insanlık tarihindeki en tehlikeli geçiştir.
The mathematics say that there should be thousands of type one, two, and three civilizations in the galaxy.
Başarırsak birinci tipe ulaşmamız kaçınılmazdır. Ancak başaramazsak bu geçiş noktasında tıkanıp kalabiliriz.
We see no evidence of any whatsoever. And why is that?
Uzaydan baktığımızda evrende birinci, ikinci ya da üçüncü tip medeniyetlerin hiçbir izini göremiyoruz.
Because the transition from type zero to type one is the most dangerous of all transitions. We may not make it.
Matematiksel modeller galakside binlerce birinci tip, belki de onlarca ikinci tip ve birkaç üçüncü tip medeniyet olması gerektiğini söylese de elimizde herhangi bir kanıt yok.
It's a race against time. On one hand, we have the forces of integration, the forces of tolerance, a multicultural fabric emerging before our eyes.
Bu eksikliğin sebebi sıfırdan birinci tipe geçişin en tehlikeli aşama olmasıdır.
On the other hand, we have weapons of mass destruction, germ warfare, nuclear warfare, also the rise of international terrorism.
Eğer bir medeniyet bu geçişi başaramazsa kendi kendini yok eder. Bu yüzden bu bir zaman yarışıdır.
They are obstacles to reaching a type one civilization.
Bir yanda entegrasyon ve hoşgörü güçleri vardır.
So in other words, perhaps they didn't make it in outer space.
Çok kültürlü yapıların gözlerimizin önünde ortaya çıkması bu güçlerin bir göstergesidir.
If one day we have starships and visit other star systems, perhaps we'll find planets whose atmospheres are irradiated or whose atmospheres are too hot to bear life because they did not make the transition from type zero to type one.
Ancak diğer yanda kitle imha silahları, biyolojik savaş, nükleer savaş ve uluslararası terörizm gibi tehditler bulunmaktadır. Bunlar sıfırdan birinci tipe geçişin önündeki en büyük engellerdir.
Now, by the time you're type two, you are immortal.
Başaramayan medeniyetler kendilerini yok eder. Belki bir gün yıldız gemilerimizle diğer yıldız sistemlerini ziyaret edersek, ışınlanmış atmosferlere ya da yaşamı desteklemeyecek kadar sıcak gezegenlere rastlarız.
Nothing known to science can destroy a type two civilization. Even a supernova cannot destroy a type two civilization. They'll either move their home planet or they'll simply stop the nuclear fires from exploding.
Bu, o gezegenlerin medeniyetlerinin sıfırıncı tipten birinci tipe geçemediğinin kanıtı olacaktır.
And by the time a civilization becomes galactic, they may in fact have the ability to control the fate of the galaxy itself.
Ancak ikinci tipe ulaştığınızda bu tehditlerin çoğu geride kalır. İkinci tip bir medeniyet, gezegensel sınırlarını aşmış ve enerjisini yıldızlardan alarak büyük ölçüde istikrar sağlamıştır.
By the way, if you're type three, you will explore the galaxy not by sending Captain Kirk on an Enterprise hopping from star system to star system.
Birinci tipin başarısı ya da başarısızlığı medeniyetin kaderini belirler.
That would take millions of years to explore the Milky Way galaxy.
Bir tip iki medeniyet ölümsüzdür.
The way you do it is you would create a robot.
Bilinen hiçbir şey, hatta bir süpernova bile bir tip iki medeniyeti yok edemez.
Have the robot land on a moon. It would create a factory.
Onlar ya gezegenlerini taşırlar ya da nükleer yangınların patlamasını durdurmanın bir yolunu bulurlar.
It would make millions of copies of itself on this moon, which is quite stable, and send these to other moons.
Bu nedenle bir medeniyet galaktik hale geldiğinde, yani tip üç medeniyetine ulaştığında, galaksinin kendisini kontrol etme yeteneğine sahip olabilirler.
Then each of these would create another factory. Starting with one robot, you would have a million, then a million million, and a million million million, until you had a sphere expanding near the speed of light containing trillions of these robots.
Eğer bir tip üç medeniyet iseniz, galaksiyi keşfetmek tamamen sizin elinizdedir. Ancak bu, bir yıldız gemisini, örneğin Kaptan Kirk'ün Enterprise'ını bir yıldız sisteminden diğerine göndererek olmaz.
They would land on a moon and simply wait. Wait for a type zero civilization to become type one.
Bu yöntem milyonlarca yıl alabilir. Bunun yerine daha etkili bir yöntemle çalışırsınız.
Now, where have you seen that before?
Kendini çoğaltabilen robotlar.
This is the basis of the movie two thousand and one.
Bir robot bir ay yüzeyine iner, orada bir fabrika kurar ve kendisinin milyonlarca kopyasını üretir.
The movie two thousand and one is perhaps the most authentic rendition of the encounter of a type zero civilization with a type three civilization.
Bu robotlar daha sonra diğer ayları keşfetmeye gönderilir. Her biri yeni bir fabrika kurar ve bu döngü sürekli olarak devam eder.
Now, at the beginning of the movie, Stanley Kubrick interviewed many leading astronomers and scientists, and we laid out this scenario.
Başlangıçta sadece bir tane olan bu robot, kısa sürede milyonlarca, ardından milyonlarca milyon ve sonra trilyonlarca robot haline gelir.
The most efficient way to colonize a galaxy is to send robots, have them land on the moon, and create a factory, and then they would shoot out and colonize other moons.
Bu robotlar, ışık hızına yakın bir hızla genişleyen bir küre şeklinde yayılır ve galaksiyi keşfetmeye başlar.
But at the last minute, Kubrick cut the first five minutes of his own film, and the film became super mystical.
Bir tip bir medeniyetine geçiş yapma süreci, aslında bu tür bir genişlemenin ön aşamasıdır. Peki bunu daha önce nerede gördük?
But the next time you see that movie, realize that the monolith on the moon is perhaps a remnant of a passing type three civilization waiting for our type zero civilization to become type one.
İşte bu fikir, iki bin bir Bir Uzay Destanı filminin temelini oluşturur. Stanley Kubrick'in bu filmi, sıfır tipi bir medeniyetin bir tip üç medeniyetle karşılaşmasını anlatır.
And how long before we have an operating moon base capable of detecting such a monolith?
Film, bir medeniyetin evriminin başlangıcına ve geleceğine dair belki de en otantik yorumlardan biridir.
Perhaps a hundred years.
Kubrick bu filmi çekerken sayısız bilim insanı, filozof ve yazarla röportaj yaptı.
So again, the generation now alive and our grandchildren are the most important generations ever to walk the surface of the earth.
Film, insanlığın sıfır tipi bir medeniyetten çıkıp evrenin derinliklerine doğru yolculuk ettiği fikrini ortaya koyar.
We are the generation that will determine whether we make the transition from type zero to type one, or we destroy ourselves because of our arrogance and our abundance.
Monolit gibi simgeler bu sıçrayışların birer işareti olarak karşımıza çıkar. Sonuç olarak tip sıfırdan tip bire geçiş sadece medeniyetin kaderini değil, aynı zamanda evrendeki yerimizi de belirleyecek bir dönüm noktasıdır.
When we physicists look in outer space, we don't
Bir tip üç medeniyeti artık sadece var olan bir medeniyet değil, evrenin işleyişine hükmeden bir güç haline gelir.
we look for type A type civilization,
Monolit, belki de yüz yıl sonra yeniden karşımıza çıkabilir.
they control earthquakes.
Şu an hayatta olan nesil ve bizim torunlarımız, dünya yüzeyinde yürüyen en önemli nesillerden biri olacak.
They have cities control. That's type one.
Biz, insanlık tarihinde eşi benzeri olmayan bir dönemdeyiz.
Exhausted the power
Sıfırdan birinci tipe geçiş yapıp yapamayacağımızı belirleyecek olan nesil biziz.
They just don't get a
Bu büyük sorunun cevabı bizim kararlarımızda ve eylemlerimizde yatıyor.
power of the sun.
Ya bu geçişi başarıp gezegensel bir medeniyet olacağız ya da kibrimiz ve silahlarımız yüzünden kendimizi yok edeceğiz.
Eventually they galactic.
Bu noktada bu neslin sorumluluğu inanılmaz derecede büyük.
They harness the
Yaptığımız seçimler yalnızca bugünü değil, gelecek bin yılları ve hatta evrendeki yerimizi şekillendirecek.
what to a type Star Trek and the Federation colonized
Ya ilerler ve yıldızlara ulaşırız ya da kendi yarattığımız yıkım döngüsünde kayboluruz.
two system.